Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir ağırsağlam soru cevap bölümüyle beraberiz. Ee, öncelikle iyi bayramlar arkadaşlar. Herkesin Kurban Bayramı'nı e, tebrik ederim. Ee, bugün özel bir gün arkadaşlar. Ee, bayram olmanın yanı sıra zannediyorum yani ağırsağlam'ı iki sene önce iki bin on dörtte bu aylarda falan başlatmıştık ilk videolara falan. Ee, o yüzden özel bir gün arkadaşlar. İki sene içerisinde bayağı bir Bro Science'ı bitirdik. Şimdi hatırlıyorum da yani o iki sene önce e, bayağı bir Bro Science vardı. Yani ilk videoları yapmaya başladığımız zaman biz e, yazın bunları arkadaşlar. Neler değişti sizin için en azından yaptığınız spor bağlamında. E, birazcık eskileri yad edelim. Eski Bro Science günlerini yad edelim. Artık vitaminsiz günlerindeyiz. Bro Science bitti. Ve e, bu şerefine, bunun şerefine Instagram'dan sorular sormanızı istemiştim. Ağırsağlam makara tukara soru cevap yapacağız demiştim. Yine milyarlarca soru geldi. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Ee, şimdiye kadar iki yüz, yüz yetmiş soru falan var. Herhalde yüz yetmiş posta var. Neyse. Başlayalım arkadaşlar. Direkt ilk defa okuyacağım soruları. Daha fazla göster. Daha, tamam. Hocam kreatin kullanmaya başladığımın ikinci haftası kan işemeye başladım. Bırakmalı mıyım? Dostum tebrik ederim, erkek olmuşsun. Ee, gayet normal görünüyor. Devam et. Profesör Serhat diyor ki, Profesör Serhat bu arada İzmir Fen Lisesi'ni kazanmış. Tebrik ederim kardeşim. Ee, bizim hobileri öğrendin diyor. Senin hobiler ne? Daha önce işte hobileriniz neler falan gibi bir paylaşım yapmıştım. Ee, benim hobilerim arkadaşlar konuşmak. Beyza Nur diyor ki hocam somatropin hakkında bilgi verir misiniz? Ben bir şunu Google'a sorayım geleyim. Doktora danışmak lazımmış. Synchro Chrome Monster yüz otuz üç diyor ki Decline bench press'i savunanlara ne demek lazım? Ee, doğru bench press'i öğretmek lazım arkadaşlar. Doğru şekilde bench press yaptığınız zaman zaten skapulayı kapatıp bir vücudunuza arch oluşturduğunuz zaman e, decline bench press'e falan ihtiyacınız kalmayacak. Göğüs fiberleriniz adam akıllı çalışacak. E, o yüzden decline bench press'e uğraşmaya gerek yok. Birçok spor salonunda artık bunun için şeyler bile gördüm. Böyle benchler var aşağı yatan falan. Gerek yok arkadaşlar. Yani bu kadar zor olmasa gerek. Okul zamanı nasıl beslenmeliyiz? Kantin ve yemekhane iyi değil. Ee, okul zamanı arkadaşlar kendi yemeğinizi yapıp okula götürün. Yani en mantıklı seçenek bu. Bunu yapamıyorsanız e, intermittent fasting yapın, kilo vermeye çalışıyorsanız bence çok yardımcı olur. Onun dışında e, yani kendi yemeğinizi yapıp götürmeye çalışın. Dışarıda yiyebildiğiniz kaliteli bir yer varsa orada yemeye çalışın. Uzak durun kediler. Ee, onun dışında bir sıkıntı yok arkadaşlar.
Abi calisthenics ile ilgili kanal açsam tutar mı? Kaliteli içerik yaparsanız arkadaşlar tutar. İnsanlara merak ettikleri konularda yardımcı olabileceğinizi düşünüyorsanız e, bu konuda blog açmanız, kanal açmanız, ne bileyim firma falan kurmanız tutar gayet. Ama gerçekten insanların ihtiyacı olan şeye bir değer sunmanız gerekiyor. Herkes bana bu aralar işte kanal açsam ne olur bilmem ne falan böyle şeyler soruyorlar. Yıllardır soruyorlar, hani benim kanal büyüdüğünden beri. on bin olduğumdan beri soruyorlar. Ee, değer üretmek lazım yani. İnsanlar her zaman değere ihtiyaç duyacaklar. Ee, sen de bunu verebiliyorsan her zaman yürürsün. B R K Y C N E R O G L O U diyor ki sitedeki dört günlük yağ yakma rutiniyle kas geliştirilir mi? Ee, önce buna cevap vereyim. Dostum e, ağırlık çalışmasının olayı zaten kas geliştirmek içindir. Ee, yağ yakma rutini de olsa o kas geliştirmek için. Hani yağ yakma rutini ise ben oraya biraz daha kardiyo falan eklemişimdir. Ee, ya da genel olarak tavsiyelerimi biraz daha yağ yakan insanlara göre vermişimdir. Onun dışında ağırlık çalışma programı her zaman kas geliştirmeye ve kasları güçlendirmeye odaklanmalı. Yani biz güçlenmeyi hedef almalıyız. Güçlendiğimiz zaman da adaptasyon olarak kas geliştiriyoruz zaten. Ee, iyi program kas da geliştirse, yağ da yaksa zaten güçlendirir, güçlendirmesi gerekiyor bizi. Verdiğim programları revize etmeyi düşündün mü? Şundan dolayı sordum. İlk başta bunu söyledim ama bu böyle değilmiş, yanılmışım dediğin şeyler var mı? Yanılmışım dediğim şeyler yok da hani belki daha iyi açıklayabilirdim dediğim şeyler oldu zaman zaman. Onları da açıkladım zaten. Anlattığım şeyler genelde ders kitaplarından öğrendiğim şeyler olduğu için ve kendim de uyguladığım için, bir sürü antrenörle de muhabbetim olduğu için, bir sürü sporcuyla da muhabbetim olduğu için e, çok fazla benden öyle şunu söylemiştim, yanılmışım dememi beklemeyin arkadaşlar. Yani bilim çok değişse bile e, ağırlık çalışmak aslında kas yıkıyor falan olmadığı müddetçe e, ki olmaz da zaten, bunlar zamanla e, ispatlanmış şeyler. Sıkıntı yok yani, güvenerek yapabilirsiniz. Programları revize etmeyi düşünüyor muyum? Şu anda arkadaşlar e, videoları bu aralar az atıyorum. Bunun sebebi web sitemi yeniliyorum. Daha kaliteli bir web sitesi olacak. Mobilden girerken daha avantajlı olacak. Birçok arkadaş bazı konularda sıkıntılar yaşıyorlar. Ee, yani internet sistemi yenilediğim zaman oradaki makaleler biraz daha sanki daha güzel ifade edilmiş olacak. Onun içindeki programlarda benim programlarım olmayacak. Çoğu zaman e, size daha önce önerdiğimiz, işte Görevimiz Ağır Sağlam projesinde verdiğimiz programlar falan olacak. Birkaç tane daha yeni program ekleyeceğim. E, yani zamanla test edilmiş, gerçekten kaliteli, ücretsiz olarak dağıtılan programları sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Ücretsiz ya da ücretli. Biz, ben ücretsiz olarak sunacağım orada. Ege Fitness hakkında ne düşünüyorsun? Ege Fitness güzel bir kanal falan diyorlar arkadaşlar. Birkaç kişi ben bahsetti bana yani. Henüz izlemek şerefine erişemedim. De iyidir muhtemelen. İnsanlar değer görüyor ki. Hani bahsettim ya, değer var ki insanlar öneriyorlar onu da. Powerlifting yapan kişilere laf atanları ne yapmak lazım diyor Kerim Yıldız.
Yani laf atmak boş iş arkadaşlar. Hani powerlifting kötü bir spor diyebilirler. Ee, ama subjektif bir şey. Powerlifting bana göre de iyi bir spor. Hani ne konuda laf atıldığına bağlı. Spesifik olması lazım bazı şeyler. Ben mesela Bro Science'e bile laf atarken spesifik olarak e, laf atıyorum. İşte şu konuda yanlış. Ama onun dışında Bro Science gayet güzel. Ben de seviyorum mesela. Hani Bro Science. Ya hani her science aslında önceden Bro Science'tı. Sonra araştırmacılar diyor ki bunu, bunu bir test edelim. Bakalım gerçekten öyle mi falan diye öyle belli oluyor. Kas çalıştığımı insanlara barzoluk yapmadan nasıl söyleyebilirim? Müthiş bir soru. Ee, söylemek zorundaysan daha çok var demektir. yüz metre koşu yarışmalarına katılacağım. Bunun için patlayıcı kuvvet beş çarpı beş uyguladım. Hızımı artırmak için başka neler yapmalıyım? Ağır sağlam olduğumda doğrudur diyor. Süpersin dostum. Ee, hızı artırmak için yapabileceğimiz bir şey arkadaşlar. Yani tekniğini geliştirebilirsin bu konuda. Koşu tekniğinde problem varsa e, bunu fixlersen tabii ki daha hızlı koşabilirsin. E, kuvvet konusunda da beş çarpı beş güzel bir program. Ama daha spesifik egzersizler var. Örneğin hip thrust. E, kalça kaslarını koşuya daha yardımcı olacak şekilde güçlendiriyor. Bununla ilgili araştırmalar vardı. E, hip thrust'ı bolca yapabilirsin. Ve ağırlık çalışırken R P dokuzu, sekizi hatta geçmeni çok istemiyorum. Yani kendini çok sonuna kadar zorlama. Ee, her zaman cebinde biraz daha bırak ve egzersizleri her zaman hızlı patlayıcı şekilde yap. Yani bir bodyci mesela kas patlayıcılığı kaybetse de yine hani metabolik stresten dolayı kas geliştirebilir, amacına ulaşabilir. Ama sen o patlayıcı kuvveti kaybettiğin zaman ağırlığı çok zorlama. Bu yapılanmanı, yenilenmeni zorlaştırır. Reis, eski kız arkadaşım kassız ve hafif göbekli erkeklerden hoşlandığını söyledi. Ben de sporu bıraktım, göbek yaptım. Daha sonra beni kaslı bir çocuk için terk etti. Ben de hırs yaptım, göbeği erittim. Sonra yine konuşmaya başladık. Bu sefer de göbekli ve zengin biri için terk etti. Şimdi ne yapmalıyım? Ee, sen de onu terk et dostum. Bence ciddiyim yani. Sen de onu terk et. İşler tersine dönebilir. Ağır sağlam kız düşürme piramidi. Ne dersiniz arkadaşlar? Aşama bir, aşama iki, aşama üç. Bir arkadaşımız diyor ki hoşlandığım biri var mı ya da aradığım bir kızda ne gibi özellikler olmalı? Biz de kendimizi ona göre geliştirelim. İşin şakası, seviliyorsun. Cevaplarsan sevinirim. Yani herkesin kendisine göre bazı özellikleri var tabii ki. Ee, attraction is not a choice. Ee, yani e, çekicilik seçim değil, tercih değil. Bu doğal olan bir şey, kendiliğinden olan bir şey. Herkes kendisinin en iyi versiyonu olmaya çalışırsa, bu fiziksel olabilir, mental olabilir, ee, iyi olur. Ayrıca hani kadınlar için, kadınlar izliyorsa bunu söyleyeyim. Erkekler Görsel olarak daha fazla, hani çekicilikten daha fazla etkileniyorlar. Yani görüntü erkekler için daha önemli imiş. Ee, ben de okuduğum kadarıyla söylüyorum. O yüzden kendine bakması bir kızın bence önemli diye düşünüyorum. Tabii ki bunun içinde beş yüz milyon tane farklı e, olay daha var. Ama olay bu. Kadınlar, yani erkekler eğer kadınlara çekici olmak istiyorlarsa onun içinde e, daha maskülin olay özellikler, yani bir amacının olması, çalışkan olmak, e, çok ihtiyaç sahibi olmamak, ihtiyaç sahibi derken e, güçlü olmak, yani kendine güvenmek falan filan, bu tip şeyler önemli diyorlar. Büyümek için illa küre girmek gerekir mi? Hayırlı bayramlar. Sana da hayırlı bayramlar Bilal. Ee, gerekmez. Yani şimdi ne kadar büyümek istediğine bağlı. Ee, kemik çerçeven genişse, biraz da e, yağı tolere edebiliyorsan vücudunda, çıplakken bile hem iri hem estetik olabilirsin. Mesela doksan doksan beş kilo aynı zamanda estetik yağ, yani çok yağlanmadan e, olabilirsin. Ama senin olayın hani doksan doksan beş kilo her tarafından damar patlayacak falan diyorsan maalesef arkadaşlar. Ağırsağlam antrenman piramidinde e, bununla ilgili bir bölüm var. Genetik limitler falan diye. Oraya bakın. Hani ben kendi boyum bir seksen, bir seksen boyunda en fazla seksen kilo diyor yarışma seviyesindeki yağ oranında. Yani yüzde altıda yedide falan. Ee, çok yani buna ulaşmak da çok kolay bir şey değil. Çok da büyük değil açıkçası. Eren diyor ki telefon uygulaması ne zaman çıkacak? Aynı zamanda app'in içerisinde ne olacak? Ee, dostum bildiğiniz gibi işte uygulama falan yapıyorum e, diye söylemiştim. Ne zaman çıkacak? Önce onu söyleyeyim. Eylül-Ekim gibi beta dağıtırız diyorduk ama tabii ki bazı komplikasyonlar her işte oluyor. Ee, TÜBİTAK'ın bazı olayları oldu. Gecik, gecikmeleri oldu. Bu işte memleketin yaşadığı olaylardan dolayı. Ekibimizdeki bir arkadaş e, vizesi bitti. İşte yurt dışına gitmesi gerekti falan. Diğer arkadaş yine TÜBİTAK'ta çalışıyor. Okulda projeleri falan var. Hani başka işleri var, ondan dolayı yavaşlıyor. Ee, Türkiye'de yaşadığımız için bazı teknolojileri biz kendimiz üretmek zorunda kalıyoruz. Yani e, bazı altyapıları oluşturmamız gerekiyor diyeyim. Çünkü farklı kaliteli bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ee, ama iki bin on yediden önce piyasaya, ondan daha önce de hani beta olarak kullanıma çıkacağını söyleyebilirim. Ee, birkaç hafta sonra bununla ilgili duyuruda bulunurum zaten. İçeriğinde ne olacak arkadaşlar? İçeriğinde bir sporcunun ihtiyacı olan her şey antrenmanını daha kaliteli yapabilmesi için e, olacak. Uykusu, antrenmanı, beslenmesi optimize nasıl olur? Bunlar olacak. Ee, ve hepsi otomatik olacak. Yapmanız gereken bir şey yok. Diğer o aptalca uygulamalar gibi saçma sapan size tavsiyeler vermeyeceğiz. Hepsi bilimsel olarak bayağı amacınıza uygun, spesifik olacak. Antrenman programları da, beslenme tavsiyeleri de. Ee, aynı zamanda kullanımı da oldukça kolay olacak. Yani o MyFitnessPal falan bakıyorum, antrenmanını giriyorsun salak salak. beş set yaptım, elli kilo kullandım falan. Bizde öyle bir şey yok. Tak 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 tak. Ee, her şey otomatik, on numara olacak.
Eminim hoşunuza gidecek. Antrenörlerin hoşuna gidecek aynı zamanda e, çalıştırdıkları arkadaşları daha iyi takip edebilmeleri için. Çünkü hani dünyanın en iyi koçluk firmaları da şu anda Excel kullanıyor. Bence oldukça verimsiz. Aynı zamanda bilim adamlarının hoşuna gidecek bu. Çünkü orada çok ciddi bir data birikecek. Bu dataları da biz hani atıyorum kreatin kullanımıyla squat max'ının korelasyonunu falan çok rahat hani istatistik olarak çıkarabileceğiz. Ee, bayağı ağır sağlam şeyler olacak ve e, Apple'da da işte Android'de de aynı zamanda Windows Phone'da da falan beraber çıkacak. Neyse, bu kadar reklam yeter arkadaşlar. Emir diyor ki Connor Murphy Omegle'de kaslı erkek gören görenlerin tepkilerini e, videoya çekiyor. Sen de böyle bir şey yapmayı düşünüyor musun? Hayır arkadaşlar, benim amacım burada insanların e, eğlendirmekten daha çok onlara yardımcı olmaya çalışmak. E, Connor Murphy dediğin adam muhtemelen bayağı kaslı bir model falandır. E, o yapsa bence daha çok ilgi çeker. Ben yapsam o kadar ilgi çekmez. Zaten çok da ilgilenmiyorum. Yani bu kadar da diğer insanların tepkisini e, merak etmemelisiniz arkadaşlar. Az önce çekicilikten falan bahsettim. E, bir erkeğin bu kadar dışarıyı merak etmesi çekiciliği azaltan bir şey. Üstün diyor ki, Üstün Koçak, normal bir günün nasıl geçtiğini anlatabilir misin? Okul dışında çalışıyorum diyorsun, neler yapıyorsun? Sosyal hayatında durumlar nasıl? Anlat baba, dinleyelim. Ee, şu aralar hiç çalışmıyorum. Yani sağda solda ne, geçen yaz mesela çalışıyordum. Hani para kazanmak için. Aynı zamanda e, işte personal training falan yaptığım da oldu. Şimdi hiçbirisini yapmıyorum. Sadece şu uygulamayla uğraşıyorum. Web sitesini geliştirmeyle uğraşıyorum. Hani şu anda ağır sağlamdan kazandığım para bana yetiyor. Nasıl yetiyor? Tabii ki survival seviyesinde yetiyor. Yani ihya olduğumdan dolayı değil. Yoğunum açıkçası. Yani sosyal hayat olarak da aslında yoğunum. Ee, yap iş açısından da yoğunum. Bence insan hayatına ne kadar çok şey katarsa, ne kadar çok şeyi sıkıştırırsa o kadar çok şey de alabiliyor. Ağırlık çalışırken İngilizce mi bağırsak daha iyi gelişiriz, Türkçe mi bağırsak daha iyi gelişiriz? Bağırırken hangi dilde konuştuğun ortaya çıkıyorsa bence yeterince kuvvetli bağırmıyorsun. Ee, o yüzden biraz daha zorlaman lazım. En bro üç hareket hangileri? Birincisi kesinlikle tüm unilateral egzersizler. Yani tek taraflı yaptığınız her şey. En bro hareketler, özel bir durum yoksa. İkincisi incline bench press. Overhead press varken neden incline bench press? Üçüncüsü decline bench press. Bench press'i düzgün yapmak varken neden decline bench press? İleride fitness açmayı düşünür müsün? Salon demek istedi arkadaşımız herhalde. Ee, yani hayır arkadaşlar, şu anda böyle bir planım, projem yok. Daha ilerleyen e, zamanlarda belki e, powerlifting salonu, güç ve kondisyon salonu olabilir.
CrossFit yapmayı düşünür müsün? Ee, şu an için düşünmüyorum arkadaşlar. Şu an için powerlifting'de ilerlemeyi düşünüyorum. Kas kütlemi artırmayı düşünüyorum. Ee, aynı zamanda da bu aralar, yani bu yarışmadan sonra dokuz Ekim'deki yarışmaya hazırlanıyorum. Yarışmadan sonra sprinte birazcık e, merak salmayı düşünüyorum. Yani sprint antrenmanları tekniğini geliştirmeyi düşünüyorum. Ee, onun dışında yakın vadede başka bir sporla ilgilenmeyi düşünmüyorum. Oğuz diyor ki kişisel gelişim videolarını ve motivasyon konularını sıklıkla yapar mısın? Çok iyi oluyor diyor. Teşekkür ederim dostum. Ee, ara sıra böyle şeyler yüklemek e, isterim ben de. Olabilir, ara sıra yükleyebilirim. Çünkü okuduğum şeylerden gerçekten hani bunu paylaşmalıyım insanlarla dediğim şeyler oluyor bazen. Ee, öyle ara sıra olabilir. İnsanlar da seviyorlar zaten. Çakmak Murat diyor ki fitness falan iyi de bu senin paranın suyu nereden geliyor diyor. Ee, ha şey, şey olarak anladım ilk başta. Fitness için ne kadar para gerekiyor falan öyle bir şey. Fitness için çok para gerekmiyor arkadaşlar. Ben şimdiye kadar fitness'a ekstradan hiç para ödemedim. Ee, zaten besleniyoruz. Ee, spor salonuna da para ödemedim. Okulda falan çalışıyorum zaten. O yüzden fitness pahalı bir şey değil. Spor salonuna gitmesen de parka gidersin falan filan. Hani fitness paralı bir şey değil. Benim paranın suyu nereden geliyor? Ee, bilmiyorum arkadaşlar, ben çok zengin gibi mi görünüyorum ama hayır. Ben kendi paramı kendim kazanan bir insanım. Çok da param olmadı hiçbir zaman. Ee, parayı da çok sevmem açıkçası. Para kazanmayı severim. Milyoner olmak istiyorum açıkçası ama para parayı da çok sevmem. Ee, zaten yurtta falan kalıyorum. Bu bahçede benim değil arkadaşlar. Ee, umarım faydalı olmuştur bu video. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizin bayramını tekrar kutluyorum.